Doğum kontrol hapının riskleri şunlardır. En önemli bizim için tehlikeli olan şeyler damarlarda tıkanıklıklar yapabilir. Ve bu tıkanıklıklar, yani bu pıhtılar damar yoluyla ilerleyip beyne felçe neden olabilir. Kalp damar sıkıntıları yapabilir. Yeni yapılan çalışmalarda depresyona sebep olduğunu biliyoruz artık. O nedenle özellikle yeni jenerasyon doğum kontrol haplarından uzaklaşıp yine bir 30 sene önce ilk çıkanlara geri dönmekte fayda var. Çünkü onların içeriğinde daha az yan etki olduğu tespit edildi. Bunlar bizim için en önemli sebeplerden bir tanesi. Diğerleri libido azalması, akıntıların artması, enfeksiyonların artması gibi başka sıkıntılar da var. Tekrar felç olayına gelince, özellikle yine doğum kontrol hapı kullanırken zaten artmış bir felç riski ve damar tıkanma riski varken üstüne ertesi gün hapı aldığınızda bu riski çok ciddi anlamda arttırdığınız için lütfen bu sentetik hormonlarla bilinçsizce oynamayın. Bunu doktorunuza danışarak almaya başlayın ve ona göre de bir eksiklik, bir hata, bir hatalı alınım varsa bunu doktorunuzla birlikte çözmeye çalışın.